Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben hızlıca kendimden <laughs> çıkacağım. Bugün uzun zamandır mutfakta değildik. Ben böyle birçok ilkimi, yani mutfakta denediğim ilkleri sizlerle paylaşıyorum. Bu da öyle olacak. Birlikte bir böyle hamburger yapacağız. Aynen. Hamburger yapacağız. Ee, öyle. <laughs> Neyse, izlemede kalın. Bakalım sonuçları nasıl olacak. Ben de bilmiyorum. O yüzden hadi başlayalım. Arkadaşlar malzemelerimi sayıyorum size. iki yüz elli gram sanırım un olması gerekiyor. Yani bu iki dolu bardağı tabir ediyor. Evet, öyle bir şey. iki yüz elli ama siz bunu böyle bilin. Ee, yarım su bardağı süt. Ee, bir tatlı kaşığı maya koyacağız. Bir tane yumurta koyacağız. Bir yemek kaşığı silme e, şeker koyacağız. Hiç isimleri de aklıma <laughs> gelmiyor. Sonra bir tatlı kaşığı da tuz koyacağız. Bir de şurada, dur görmüyorsunuz. Evet. Burada iki kaşık, iki yemek kaşığı kullanacağım patateslerim var. Bunları haşlıyorum. Bunları haşladıktan sonra ezeceğim. Püre haline getireceğim. Şimdi ben sıcak sıcak kullanacağım için onu, sütüm o yüzden soğuk. Sorun değil. Ama eğer siz sıcak sıcak kullanmayacaksanız sütünüzü e, oda sıcaklığına getirmeniz gerekiyor. Bir de en son ekleyeceğim. Şöyle bir buçuk iki yemek kaşığı tereyağım var. Bu biraz soğuk olduğu için şurada küçük bir <laughs> güneş var. Orada tutuyorum onu. Patateslerimi biraz bekliyorum. iki dakika patateslerimi bekleyeceğim. O olduktan sonra diğer bütün işlemlerin hepsini yapacağım. Zaten yaparken tek tek görürsünüz. Arkadaşlar ben e, hamurumu şu görmüş olduğunuz şu şekilde yaptım. Fakat tereyağımı biraz kendimden uzaklaştırdığım için en son koydum. Normalde de en son koyuluyor ama hamur böyle tam toparlanmaya başladığı zaman koyuluyor. Ama olsun, yine de toparladım hamurumu. Şimdi bunu böyle bir, ben üstünü şu şekilde kapatıyorum.
Bunu bir, bir, iki, hatta bir buçuk, iki saat dinlenmeye bırakıyorum. Bıraktırıyorum. Konuşamadım. Şu şekilde. Ve etrafı bir toplayayım. Şuraya şöyle bir un serptim. Çünkü hamurumun gazını alacağım bir nevi. Benim hamurum şöyle göstereyim size. Norm iki saat falan dedim ama ben anca bir saat bekletebildim. Çünkü çok acıktım. Düşünün bunu iki saat bekletince kaç katı olacaktı. Fakat ben bekletmedim. Çünkü açım. Bebeğim aç. Hemen şurayı şöyle katlayayım. Hamurumu. Kıvamı da tam istediğim kıvamda oldu. Bu hafif böyle ele yapışan bir kıvam. Bir hamur bir insanı nasıl bu kadar <laughs> çıldırdı? Valla gerçekten yani böyle tam istediğim kıvamda oldu. Fakat asla ve asla elimden çıkmadı. Sonra bir küçük daha un koydum. Toparladım. En sonunda dört tane beze haline getirebildim. Ama bu bezeler iki tanesi küçük, iki tanesi büyük, güzel oldu. Birazcık burada bir on beş yirmi dakika burada dinlendireceğim bunu. Ee, dinlendirdikten sonra da fırınımı ayarlamaya geçeceğim. Zaten fırınımı ayarlarken de söylerim size kaç derecede, kaç ne kadar olacağını. Şu an hiç ellemiyorum. Yani şekillerine bakmayın bile. Bu, bu şekli <laughs> verdiğime gerçekten şükrediyorum. Yani yoksa hiçbir şekilde yapamıyordum. Benim ilk yapışım olduğu için, tam da bilmediğim için bu kadar yapabildim. Bakalım tadı nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle alayım. Yumurta sarısı, bir de iki yemek kaşığı su koydum içine. Şu, aha, döktüm. Çok güzel. Hemencecik aldık. No, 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 no. Ve evet, ne kadar hoş. Hani az bozuktu tipi. Biz iyicene bozduk. Öyle düşünün. Benim gibi olmayın, daha nazik olun. <laughs> Ben biraz kabalık yaptım herhalde şeylere. Bakar mısınız tiplere? Ama ya olsun, yapacak bir şey yok.
Siz tatlı, narin olun. <laughs> Şimdi böyle nazikçe, artık bunları nazikçe böyle yavaştan şu şekilde süreyim. Üstünün her yerine gelecek bir şekilde. Siz isterseniz üstüne şey de koyabilirsiniz. Çörek otu. Ama ben koymayacağım. Şimdi önce söyledim mi? Ay, unutuyorum. Tekrardan söyleyeyim söylemediysem. Ki büyük bir ihtimal söylemedim ama. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik bir fırın yaptım. Fırın yaptım. Fırını önceden açtım. Yani bir toplasanız bir beş dakika ama siz yarım <laughs> saat önceden de açabilirsiniz. Çünkü ben artık çok aç olduğum için dayanamıyorum. Çok da bekletemedim maalesef. Toplasanız on beş dakika bekledi ya da beklemedi. yüz seksen derecelik altlı üstü ısınan fırının içine koyuyorum. yirmi yirmi iki dakika falan olmasını bekleyeceğiz. Bakalım kaç dakika sürecek. Arkadaşlar ben kıymaya dokunmak istemediğim için eldiven takıyorum. Ops. Et olduğu için dokunmak istemiyorum açıkçası. Dün akşam buzluktan çıkartmıştım. Üst tarafa almıştım. Ops. E burada kaç gram kıyma var inanın bilmiyorum. Göz kararı şu an koydum. Hemen üstüne bir dakika şu elimi iyi sileyim. Tamam. Şöyle tuz döküyorum. Bir buçuk, iki tatlı yok çay kaşığı gibi bir şey böyle. Bir de karabiber dökeceğim. Aynen. Bunu siz hani keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Ne kadar karabiberli yemek istiyorsanız ya da istemiyorsanız. Şu şekilde.
Hemen bir de şu kenarda şunları da göstereyim. Şöyle yuvarlak yuvarlak e, soğan halkası doğradım. Onları da zaten göreceksiniz. Bunu bu şekilde yoğuruyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim ışığını. Ve tamamdır. Vallahi hadi alalım. Çok güzel oldu. Hele ki şu o kadar güzel kızarmış ki. Bu tarafta kızarmış. Biraz biraz beyaz kalmış. Çok güzel kabardılar. İki tane büyük köftem var. Yani çok da büyük olmasa da onları buna, küçükleri de buna koyacağım. Bu benim. Çünkü ben bir tane yiyince ikinciyi zor yiyorum. O yüzden. Şimdi hemen şunu göstereyim. Hem böyle açtım. Benim tost makinem vardı. Var, halen daha var. Şöyle Karaca'nın. Heh. Bayağıdır da tost yapmıyorum ama hemen üstüne bir yağlı kağıt attım. Attım. Bu, ben burada bütün her şeyimi burada kızartacağım. Çünkü aygazda istemiyorum orada. Hani bu da çok çok yağlanmasını istemiyorum. O yüzden üstüne şöyle bir yağlı kağıt serdim. Peynirim burada. Eşim aldı. Köftem de burada. Soğanlarım da burada. Şimdi hepsini birden halledelim. Arkadaşlar hızlı hızlı içlerini açtım. İçlerine bu şekilde tereyağları bıraktım. Ee, hemen tost makinemin altını da açtım. Şöyle yapayım. Heh. Bu da ısınsın. Kızartmaya başlıyoruz. Son aşama. <laughs> İnşallah. Arkadaşlar son postamı da attım. Bunlar da olsun. Sonra size geri dönelim. Arkadaşlar benim işim bitti. Ee, hatta şuradan şu makinemi bir sileyim. Şimdi çektim fişini.
Çok sıcak. Okey. Bunu da halletmiş oldum. Şimdi birazdan size göstereceğim. Şimdi böyle sizle beraber açalım. Bakalım nasıl olmuş. Kaldıramıyorum da içini. Bence gayet güzel olmuş. Diğerleri de burada. Çok var. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Çok, e, çok kolay, çok e, güzel, leziz bir yemek. Fakat yoruldum. Yani bayağı saçlarıma bakar mısınız? Saate de bakın kaç olmuş. Şimdi oturabildim. Şimdi ben bunu yiyeceğim artık. Ne yapalım? Sizle beraber ay tükürüyüm. Aa, tükürüyordum. Anca yani ilk defa sizle beraber yaptığım için artık e, olurlu olur olumsuz yanlarına kusura bakmayacaksınız. Çünkü hani birçok insan birçok yemeğini ilklerini çöpe atıyor ama yok, bunlar güzel olmuş. Asla çöpe atılacak bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.